Herkese merhaba. Bugün LGS'de karşınıza çıkabilecek ama aslında her an etrafımızda olan o gizemli konuya dalıyoruz. Statik elektrik. Gelin bu görünmez dünyanın sırlarını birlikte çözelim. Mesela kazağınızı çıkarırken o çıtırtıyı duymayan yoktur, değil mi? Ya da metal bir kapı koluna dokunduğunuzda o minik çat sesi. İşte bugünkü konumuz tam olarak bu. Bu tanıdık hislerin arkasındaki bilimi LGS'de işinize yarayacak şekilde ele alacağız. Peki bugün nelerden bahsedeceğiz? Hızlıca bir bakalım. Yükler nedir? Bu elektriklenme denen şey nasıl oluyor? Elektroskop ne işe yarar? Topraklama neden önemli? Ve en önemlisi LGS'de karşımıza nasıl çıkar? Hazırsanız haydi başlayalım. Evet, ilk durağımız her şeyin temeli, yükler. Konunun en başına iniyoruz, yani elektriğin o minicik yapı taşlarına. Şimdi pozitif yük ne demek? Bir cisim düşünün, eğer bu cismin içindeki proton sayısı yani artılar elektron sayısından yani eksilerden fazlaysa o cisim pozitif yüklüdür. Aslında olay şu, bir şekilde elektron kaybetmiş ve artıları ağır basmış. Negatif yük de tam tersi. Bu sefer cisim dışarıdan elektron çalmış, yani elektron kazanmış. Eksileri artılarından fazla olduğu için de doğal olarak negatif yüklenmiş oluyor. Peki ya nötr yük? Hah işte burası çok önemli. LGS'de en çok kafa karıştıran, en çok hata yapılan yerlerden birine geldik. Lütfen burayı can kulağıyla dinleyin. Altını çizerek söylüyorum. Nötr demek, yüksüz demek değildir. Bu en büyük yanılgı. Nötr bir cismin içinde hem pozitif hem de negatif yükler vardır. Hem de bolca. Tek fark bu artı ve eksi yüklerin sayısının birbirine eşit olması. Yani tam bir denge durumu var. Bakın bu tablo aslında her şeyi özetliyor. Artılar eksilerden fazlaysa pozitif, eksiler artılardan fazlaysa negatif, birbirlerine eşitse nötr. Sorularda kafanız karıştığı an bu basit mantığı hatırlamanız yeterli. Tamam, yükleri anladık. Peki bu cisimler nasıl yükleniyor? İşte şimdi konunun en keyifli kısmına, yani elektriklenmenin süper kahramanlarına geçiyoruz. 3 tane kahramanımız var, her birinin kendine özgü süper güçleri var. Karşınızda ilk kahramanımız sürtünme. Ona hızlı ve öfkeli de diyebiliriz. Hani o meşhur balonu saça sürtme deneyi var ya, ya da yün kazağınızı çıkarırken duyduğunuz o çıtırtılar, işte bunların hepsi bu kahramanın işi. Cisimler birbirine sürtününce elektronlar birinden diğerine hop diye atlıyor. Sıradaki kahramanımız paylaşımcı dokunma. Adı üstünde her şeyi dokunarak yapıyor. Yüklü bir cisim nötr bir cisme dokunduğu anda el sıkışır gibi yüklerini paylaşıyor. Sonuç, ikisi de aynı tür yükle yüklenmiş oluyor. Unutmayın, dokunan neyse dokunulan da o olur.
Ve geldik son, en havalı kahramanımıza, etki. Yani gizemli kahraman. Onun gücü gerçekten inanılmaz. Çünkü bir cisme dokunmasına bile gerek yok. Sadece yakınına gelmesi yetiyor. Yaklaştığı nötr cismin içindeki artı ve eksi yükleri bir anda kutuplaştırıyor, yani yerlerini değiştiriyor. Ama dikkat, bu etki sadece o yakındayken geçerli. Peki, güzel. Cisimler yüklendi de biz bir cismin yüklü olup olmadığını, hatta neyle yüklü olduğunu nasıl anlayacağız? İşte bu noktada özel bir dedektifimiz var. Adı elektroskop.
Elektroskop dediğimiz bu alet bir cismin yükü hakkında bize ipuçları veriyor. Olay şu, şu aşağıda gördüğünüz metal yapraklar var ya, eğer onlar kapalıysa elektroskopumuz nötr demektir. Ama yapraklar açıksa tamamdır, bu alet kesinlikle yüklü.
Şimdi bakın, bu tablo çok kritik. Burada dokunma yok, sadece yaklaştırma var. Yani etki kahramanımız iş başında. Nötr bir elektroskopa yüklü bir şey yaklaştırırsanız yapraklar açılır. Zaten yüklü olan bir elektroskopa kendisiyle aynı yüklü bir cisim yaklaştırırsanız yapraklar birbirini daha çok iteceği için daha çok açılır. Peki ya zıt yüklü bir cisim yaklaştırırsanız ne olur? O zaman yapraklar biraz kapanır. Ama en önemli kural, yaklaştırma durumunda yapraklar asla tamamen kapanmaz. Gelelim dokunmaya. Artık paylaşımcı kahraman devrede ve burada kalıcı bir yük alışverişi var. Yüklü bir cismi nötr elektroskopa dokundurunca tabii ki yapraklar açılır. Nötr bir cismi yüklü bir elektroskopa dokundurunca elektroskop yükünün bir kısmını vereceği için yapraklar biraz kapanır. Ama en ilginç senaryo şu. Zıt yüklü bir cisim dokunursa işte o zaman yapraklar tamamen kapanabilir, hatta yük durumuna göre kapanıp tekrar bile açılabilir. Bu tabloyu adeta bir formül kağıdı gibi düşünebilirsiniz.
Peki diyelim ki bir cisim aşırı yüklendi ve biz bu fazla yükten kurtulmak istiyoruz. Yani onu nötr hale getirmek istiyoruz. İşte bu işleme topraklama diyoruz ve hayat kurtarıcı bir öneme sahip.
Mantık çok basit. Dünya, yani toprak, dev bir elektron deposu. Bir nevi sünger gibi düşünün. Eğer bir cisim negatif yüklüyse, yani elektron fazlası varsa, toprağa dokunduğu an o fazla elektronlar toprağa akar gider. Peki ya cisim pozitif yüklüyse, yani elektron eksiği varsa, bu sefer de topraktan cisme doğru elektronlar gelir ve onu nötrler. Ve işte altın kural. Bir daha tekrarlıyorum. Hareket edenler sadece ve sadece elektronlardır, yani negatif yüklerdir. Pozitif yükler asla yerinden oynamaz.
Aslında topraklama hayatımızın her yerinde. Yüksek binaların tepesindeki o paratonerler, yakıt tankerlerinin arkasından sarkan zincirler, evimizdeki prizlerin o metal kısımları. Hepsi aynı amaca hizmet ediyor. Tehlikeli olabilecek fazla yükü güvenli bir şekilde toprağa aktarmak.
Ve evet, geldik surnanın zırt dediği yere. LGS'de bu konu nasıl karşımıza çıkıyor? Genellikle bu temel bilgileri kullanarak teknolojideki uygulamalarını soruyorlar. Gelin birkaç popüler örneğe bakalım.
İlk örneğimiz fabrika bacası filtreleri.
Bacadaki zehirli duman partiküllerine bir yük veriliyor, sonra bu duman zıt yüklü plakalardan geçiriliyor. Sizce ne olur? Tabii ki zıt yükler birbirini çeker. Dumanın içindeki yüklü zararlı parçacıklar mıknatıs gibi plakalara yapışır ve böylece dışarıya temiz hava verilir. İşte size statik elektriğin çevre dostu kullanımı. Bir başka harika örnekte arabaların boyanması. Boyanacak olan arabanın kaportasına bir yük veriliyor, püskürtülen boya taneciklerine de tam tersi yük. Sonuç, boya damlaları havada süzülürken adeta hedefe kilitlenmiş bir füze gibi gidip arabaya yapışıyor. Bu sayede hem hiç boya boşa gitmiyor hem de yüzeyde tek bir pürüz bile kalmıyor. Harika değil mi? Peki ya fotokopi makineleri? Orada da durum farklı değil. Makina, kopyalanacak belgenin bir nevi statik elektrik haritasını çıkarıyor. Yani kağıdın üzerinde yazının olduğu yerleri yüklüyor. Sonra toner dediğimiz o siyah toz sadece bu yüklü bölgelere yapışıyor. Son olarak da ısıtılarak kağıda sabitleniyor. İşte her gün kullandığımız bir teknolojinin arkasındaki basit fizik. Evet, bu görünmez dünyanın kurallarını artık biliyorsunuz. Bu elektrik süper kahramanlarının günlük hayatımızda nerelerde karşımıza çıktığını düşünmek artık size kalmış. Etrafınıza bu gözle bakın, LGS'de bu konudan gelecek hiçbir soruyu kaçırmayacaksınız. Hepinize şimdiden başarılar.